La bu nedir?
Televizyonu dibine kadar açmışlar kardeş. Ne oldu ulan, hayırdır?
Ne oldu şu an?
Baba, içeride durum çok fena. Vallahi biraz daha kalsak ölecektik. Bence siz de hiç girmeyin.
Olur mu oğlum? İçeride bizim misafirlerimiz var.
Vallahi bizden söylemesi. Hadi yürü yürü ya.
Evet baba ya. İçeride zararımız büyük. Hani çocuklar var ya çocuklar. Oyunlarımı sildiler bir. Sonra mouse'umu kırdılar iki. Üstüne üstlük bir de klavyemi kırdılar üç. Baba nereden baksan su içinden 100-200 lira zararımız var.
Ne?
Evet baba. Eğer içeride biraz daha kalırsam elimden bir kaza çıkacak. Çocuk hapishanesine düşmemek için kaçıyorum babacığım.
Ya bana bak. Bir anlatın bakayım şu evin içine neler oluyor?
Vallahi biz söylesek de inanmazsınız. En iyisi kendi gözlerinizle görmeniz.
Hadi yürü ya aman. Of.
Ya bacanak, yanlışlıkla bizim evin salonu diye düğün salonuna mı geldik yoksa?
Vallahi bir şey anladımsa paskanlı mı olay?
Evet, şimdi yeni evli çiftimizi dansa davet ediyoruz efendim. Buyurun.
Teyo emmi, görüyor musun birbirlerine ne kadar da yakıştılar.
Vallahi Allah bir yastıkta kocasın.
Yok ya, arada bir yastığı değiştirsinler. Bütün bir ömür aynı yastıkla devam eder mi oğlum? Leş gibi olur, ay!
Ya burada neler oluyor bacanak?
Biz beraber gelmedik. Ben nereden bileyim?
Yani şimdi senin olan bitende haberin yok.
Vallahi billahi yok. Ama şimdi anlarım. La Pufidik Cemal, gel buraya bakayım. Ha buraya ne oluyor?
Düğün dernek oluyor.
Onu biliyoruz da bizim evde niye oluyor?
Ha, damadı tanıyorsun, Tom Tom Remzi'nin uşağı. Tom Tom Remzi beni aradı. Ya hepimiz oraya toplandınız. Bir düğün salonu dünyanın parası. Hazır kısım akraba oraya iken düğünü orada yapsak olmaz mı dedi. Ben de olur dedim.
İyi halt ettin. La burası düğün salonu mu da olur dedim.
Aşk olsun Yılmaz'cığım. Ya bizim seninle ayrımız gayrımız mı var? Hem bak karşı tarafı nasıl da sindirdik. Her şeyden haberim var. Şşş.
Efendim gelinle damadı alkışlıyoruz.
Efendim şimdi sıra geldi takım merasimimize. Gelinle damadı yerlerini alıyoruz. Buyurun efendim.
Tayyar, bunu taksam ayıp olur mu?
Salaklaşma lan.
Niye la? Ha doğru ya. En azından bir çeyreklik takmak lazım değil mi?
Tövbe tövbe.
Evet efendim, Pufidik Cemal'den bir tane Trabzon burması. Ulan helal olsun sana Pufidik be. Evet, Pufidik'e teşekkür ediyoruz.
Ya bacanak, bir dakika mutfağa gelebilir misin?
Gelmez miyim bacanak, gelmez miyim?
Haydi.
Buyurun efendim. Gelinin teyzesinden bir tane bileklik. Evet, teyzeye de teşekkür ediyoruz.
Ya bacanak, gördüğün ve duyduğun gibi iş çığırından çıkıyor.
Hem de nasıl?
Ben bu işin sonunu tahmin edebilirim.
Ya bana da söyle.
Az sonra. Sizinkiler de bizimkiler de postu buraya serecekler. Bize de pılımızı pırtımızı toplayıp memlekete dönmek kalacak.
Ya desene, termeye pirince gideceksin, bulgurdan da olacak ya.
Ya bulgur olsa iyi. Bunlar evde ne var ne yok silip süpürecekler. Bunların yanında çekirge sürüsü masum kalır canım ciğerim. Yakında da süpürge sapı gemirirsek hiç şaşırma.
Ya bacanak, sana bir şey düşün demiştim, düşündün mü?
Evet, takım merasimimiz tüm hızıyla devam ediyor.
Az sonra.
Sevgili konuklar, gelinin el arkadaşından 100 lira.
Bu gürültüden, bu şamatadan nasıl konsantre olayım? Nasıl plan kurayım?
Ya doğru diyorsun. Benim bile kafam durdu vallahi billahi ya.
Ya senin kafan ne zaman çalıştı ki dursun?
Ya bana bak, dua et da kafanı patlatmaktan daha önemli işim vardı.
Hah, buldum.
Ne buldun?
Az sonra.
Ha? Ha bunu da al, üstüne içersin.
Hadi ne buldun? Çabuk söyle.
Senin akrabaların köye gönderme şeyini buldum. <laughs>
Ya insanı çatlatıyorsun, çabuk söyle da.
Ya tamam. Bak şimdi kulakların aç beni iyi dinle. Şimdi içeri gireceksen akrabaların bizim köyü sel bastı diyeceksin.
Ya tamam da bizim köy sel basmadı ki la.
Bastı bastı.
Nereye bastı, basmadı?
Ya yani bastı. Şimdi sen akrabaların ele diyeceksin. Tamam mı? Onlar da taşını darağını toplayıp doğru köye geri dönecekler.
Ya iyi de bu İstanbul'da yaşayıp yanıma sığınan akrabalarım ne olacak?
Ya İstanbul'dakilerin köyde akrabaları yok mu? Bunlar da bu olayı duyacaklar, akrabalarının yanında olmak için onlar da köye gidecekler.
He. <laughs> Ulan aklına bir yaşa bacanak. Bazen kafan çalışıyor, çalışıyor. <laughs>
E buna akıl derler. Seninkisi gibi kot kafa değil ya. <laughs>
Evet, gelinin anneannesinden bir tane Trabzon burma bilezik. Gel bakayım emici uşağı. Emici uşağından bir tane altın gerdanlık. Babaanne gel, babaanne gel. Hey kurban olayım sana gel.
Latta ya.
Gelinin babaannesinden Cumhuriyet altını.
Görüyor musun? Bu damat da aynı yürüyen bankamatik gibi oldu ha.
Vallahi öyle.
He.
40 yılın başına doğru bir laf konuştun Şahin.
Evet.
Eskiden olsaydı döviz taşımaktan tutuklanırdı.
Ne? Ne dedim ben anlamadım ki.
Sevgili akrabalarım, kıymetli hemşehrilerim.
Evet, bize evini açan, düğüne ev sahipliği yapan Yılmaz Koloğlu'na büyük bir alkış rica ediyorum. Pantolonun uşağı bir şey takmadın ha.
Doğru. Ama hazırlamıştım. Bakayım.
Evet, takım merasimimize Yılmaz Koloğlu'dan devam ediyoruz. Yılmaz Koloğlu'ndan geline 100 lira.
O bacanak gel. Sen de bir şey tak.
Ya bacanak takmasına takayım da üzerimde nakit para yok. İnşallah başka birine takarım.
Ya olur mu?
<laughs>
Herkes bize bakay. Ayıptır, ayıp. Taksana git lan tamam bir şey.
Ya, nakit yok diyeceğim de bacanak. Eğer var kefin param olsun.
Ya bacanak sen ne cimri adamsın ya. Rezil olduk ya. Çıkar şu paraları, çıkar.
Ya olsaydı bak 100 takardım, 200 takardım, 300 takardım. Ya nakit param yok kardeş.
Var, var, var. Bak, bak. Ha bu nedir? Ya bırak bir şey tak. Ayıptır, ayıp. Çıkar, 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 çıkar. Ya çıkar. Ay, herkes bize bak.
Ya tamam peki. Haydi Allah hayırlı ve uğurlu etsin. <laughs>
Evet, Teyo Bağrı Yanık'tan 5 lira, yalan da yok, laf da yok.
Helal olsun. Helal olsun.
Ali Osman ver şu mikrofonu, bir şey söyleyecek.
Söylemeyeceksin.
Nasıl söylemeyeceğim?
Ya bacanak bir dakika sen mutfağa gel beraber bir konuşalım.
E konuşacak. Ya bana bak bacanak. Niye engel oldun ba? Ne güzel söyleyecektim köye sel olmuş diye.
Öyle söyleseydin kimse inanmazdı sana.
Allah Allah.
Tabii. Bak öyle haber verseydin bir tane Allah'ın kulü inanmazdı. Ya sen hiç televizyon izlemiyor musun? Öyle haber mi verilir?
Nasıl haber verilir? Teyo Ali Birant Efendi.
Bak beni iyi dinle, beni iyi bak. Böyle salona içeri heyecanlı bir şekilde gireceksin. Mikrofonu alacaksın, endişeli bir şekilde haberi vereceksin. Anladın mı?
Anladım, anladım.
Yani yapabilirsen.
Yaparım tabii ya. Bunda ne var?
Tamam o zaman. Bak şimdi ben içeri gireceğim. Sen ona kadar say, peşimden içeri dal.
Anlaşıldı. Hiç merak etme.